Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Osman Güven. Nisan iki bin on yedi TUS'unda altmış sekiz nokta dört puan aldım. E, TUS'a çalışmaya bir yıl önce başladım. Aslında iki bin dokuz, e, Cerrahpaşa mezunuyum. Aradan geçen süreç içerisinde hekimlik yapmadım. Sadece iki bin on iki yılında, e, yaklaşık dört aylık bir çalışmayla TUS'a girmiştim ve o zaman elli altı nokta yedi puan almıştım. Geçtiğimiz yıl, e, Nisan'da başladım, e, çalışmaya. E, TUStime'ın online, e, dershanesine kaydoldum. Eylül sınavında altmış puan, e, bu Nisan sınavında ise altmış sekiz nokta dört puan aldım. E, yani aslında İstanbul'da yaşıyorum, e, ama, e, evde kendi düzenimi kurarak çalışmak benim açımdan daha kolay oldu. E, bu nedenle, e, doğrudan dershaneye gitmek yerine online dershaneyi tercih ettim. Online çalışma benim açımdan hem, e, tempoyu kendim ayarlayabilmem, e, hem, e, yorulduğum anda durdurup daha sonra geri dönüp çalışabilmem gibi avantajlar sağladı. Hafta boyunca aynı dersi tekrar dinleyerek tekrar edebilme ve, e, o haftayı dolu dolu geçirmek gibi bir avantajı vardı benim açımdan online dershanenin. Bu dönem boyunca, e, çok uzun süre uzak kaldığım, e, hekimliğin ve TUS'un, e, o bütün, e, karmaşıklığı, e, hocaların yoğun desteği sayesinde aslında belli bir seviyede çözülmüş oldu. Geçtiğimiz Eylül ayına kadar, e, bir çerçeve oturtma, işte konulara tekrar aşina olma dönemi yaşadım diyebilirim. Devam eden dönemde ise, e, biraz hocaların yönlendirmesiyle, e, öne çıkan konuları daha fazla, e, yüklenerek, e, aynı zamanda TUS kampından da, e, faydalanarak verimli bir sınav geçirdim. E, TUStime'ın, e, bu konudaki desteği, e, şüphesiz büyüktü. E, ben oldukça memnun kaldım ve, e, özellikle otuz yaş üstü bir, e, TUSiyer olarak, e, mezun olduktan yedi yıl sonra sınava giren bir, e, aday olarak kendi düzenimi kurarak bir çalışmayı sürdürebilmek benim için en büyük avantajdı. E, bunu hakkıyla kullandığımı düşünüyorum ve, e, dershanenin bu konudaki desteğini de, e, teslim etmek gerekiyor şüphesiz. E, yani bu zor süreçte tabii, e, düzenli bir, e, ev, e, huzurlu bir çevre gerekiyordu. E, bu konuda bana destek olan, e, aileme ve kız arkadaşıma da teşekkür ediyorum.